Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, klavyeden iki tane sayı gireceğiz. E, büyük olanı bulacağız ve ekrana yazdıracağız. İsterseniz bunu önce Word'de nasıl yapacağımızı bir analiz edelim. Evet, öncelikle tabii ki algoritmaya başlıyoruz. Sonra e, bu A ve B değişkenlerini tanımlıyoruz. Sonra üçüncü aşamadayız. A ve B değerlerini girip e, bilgisayarın bunu okumasını sağlıyoruz. Sonra eğer A B'den büyükse A büyüktür yazdıracağız. B A'dan büyükse tabii ki B büyüktür yazdıracağız. Bunların hiçbiri değilse A B'ye eşittir. O zaman A B'ye eşit yazdıracağız. Sonra algoritmamızı bitiriyoruz. Ondan sonra gelelim bunun akış şemasına. Şimdi arkadaşlar, öncelikle başladık. A ve B sayılarını tanımladık. A ve B sayılarını biliyoruz artık. A ve B değerlerini girdirdik ve bilgisayar bunları okudu. Şimdi karar verdiriyoruz. A B'den büyük mü diye soruyoruz. A B'den, evet, A B'den e, mesela bir on girdik, bir dokuz girdik. A B'den büyük mü? Evet, A B'den büyük. O zaman ne yapacağız? A, A büyüktür B yazdıracağız. Artık yani bu kısım için algoritmamız bitti. Ve bitir artık e, algoritmayı bitirmek için bir ok çıkarıyoruz. Ondan sonra B A'dan şey A B'den büyük değil mesela dokuz on. Hayır. E, B A'dan büyük. dokuz on ya. A dokuz, B on, on dokuzdan büyük. E, B A'dan büyük olduğu için, yani on dokuzdan büyük olduğu için B büyüktür yazdırıyoruz. Artık yine al, e, bu aşama için de algoritmamız bitti. E, bir ok çıkarıp bitire algoritmamızı bitiriyoruz. Yine hayır. Ne A B'den büyük ne B A'dan büyük. O zaman nedir? B A'ya eşittir. O zaman ne yapıyoruz? B eşittir A yazdırıyoruz. Şurada olduğu gibi. E, bunun için de artık algoritmamız bitti. Bu son aşamaydı. Bunu da e, bitire bir ok çıkararak algoritmamızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, size bugün e, iki sayı girip e, bu sayıdan büyük olanını bilgisayara buldurup e, e, bunun ekrana yazdırılmasını, e, algoritmasını elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.